Şimdi izle. Bak çok güzel uçuyorum.
Çok kayıyor arabaya. Oy.
Uçtum.
<laughs> Dümdüz yol yok mu ya?
Yavaş gel lan. Yavaş gel ya.
Otobana gelen onun ağzı orospu.
Lan.
Am am.
Bak buradan giderim sünnet kalırım.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aa.
Ne yapıyorsun?
Ben de. Aa!
Onun
Bas hadi bas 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 bas. Oğlum ara bir kere bas çek. Lan oğlum izle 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 izle.
ananı a ana.
Viraj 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 viraj. Oo Ziya uçuyor.
Sorun yok. Sorun yok. Sorun sorun var.
Ziya
Hadi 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 hadi. Bruh. F yedi F F F yedi F yedi F yedi F B F yedi.
F yedi F yedi F yedi.
Oo. Ananı sikeyim, altı F dört çektim.
Ne? Ay. Ay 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 ada lan.
Oy, ben bunu biliyorum. Ben bunu izlemiştim abi.
İyi biliyorsun. Oradan yukarı, oradan direkt yukarı uç, oradan direkt yukarı uç, oradan direkt yukarı uç.
Menni ananın amına sokayım bacını yaran. <laughs> Ya senin uç ya aklını sikeyim senin ya.
<laughs>
Al kalırsın öyle yarak gibi. O ne lan?
Lan oğlum ne oluyor?
Onu. <laughs>
Araba <laughs> Yüzde viraja girmek.
Onun amı. Neyse bu, bu sefer de azıcık sen geride kal. Ne oldu?
Ya
Aman aman.
<laughs> oğlum.
<laughs> Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Oğlum ne yapıyorsun?
Aga bence bence altı F dört çekelim.
Ya bence de.
<laughs> Allah'ım ya.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>